Hepinize merhaba sevgili meslektaşlarım, sevgili kardeşlerim. Bugün ÖABT'den çıktınız. Allah emeğinizin karşılığını versin. Umarım hayallerinize bir an önce kavuşursunuz. Umarım emeğinizin karşılığını alırsınız. Umarım hayallerinize ulaşırsınız. Öyle söyleyeyim. Öğrencilerinize ulaşırsınız. Şimdi şunu söyleyeyim. Ben her şeyden önce bir insanım. Eğitimci değilim. İnsanım. Hani Yılanların Öcü filmini izleyen dostlar varsa aramızda bilirler. Bis morgen. Alles gut. Hani orada <clears throat> diyor ya, ikili kinimi içimden atıp özde ben bir insan olmaya geldim diye. Benim davam da o. Benim de insan olma gayretim o. İkili kinimi içimden atıp özde insan olmaya geldim diyor Arif Sağ. O türküyü bilenler ve selam olsun, öyle söyleyeyim. Ufak bir serzenişte bulunacağım. Serzeniş değil, sadece biraz hani kendimden mi bahsedeyim yoksa sizden mi bahsedeyim yoksa bizden mi bahsedeyim bilmiyorum. Şimdi ben bazen ufak bir eleştiri yaptığımda bakıyorum bazı arkadaşlar çok sert tepki gösteriyor. İşte hani birdenbire takibi bırakıyor. Takip bakıyorum işte eleştiriler geliyor. Vay efendim şöyle olmuş böyle olmuş. Benim hayatım mücadeleyle geçti. Ben emekçi bir insan olduğumu düşünüyorum. Her şeyden önce insan olduğumu düşünüyorum ve öyle kalmaya da devam edeceğim. Bunu da söyleyeyim açık açık. Hayatımda hiç kimseye minnet etmedim. Beni tanıyan dostlarım, beni bilen arkadaşlarım, beni bilen öğrencilerim farkındadır, görmüşlerdir. Yıllarca binlerce öğrencinin dersine girdim. Öğrenci dedim yani öğretmen adaylarının derslerine girdim. Hiç kimseye ama hiç kimseye minnet etmedim, etmem de. Ben hakikat bildiğimi hep söyledim. Bunu bir mecburiyet olarak bildim. Yunus Emre'nin çok güzel bir sözü vardır. Diyor ki bilmek çare olmayı gerektirir. Bildiğim şey yanlışsa bile, yani sizler için yanlışsa bile ben bildiğimin doğru olduğuna inanıp hakikati söylemek istedim. Bunu niye söylüyorum? Çünkü bakıyorum en ufak bir eleştiride yorumlar geliyor, takipten çıkmalar oluyor. Ama ben buyum. Kimseye minnet eğmedim. Nesimi'nin dediği gibi kula minnet eylemem ben.
Yıllarca Türkiye'de eğitim verdim. Yıllarca insanların hayatına dokundum. Ama hep doğru olanı söyledim. Kendi doğrumu söyledim. Kimseye yaranmak gibi bir derdim olmadı. Kimseye şirin görünmek gibi bir derdim, bir çabam olmadı benim. Evet, maddi kaygılarım da oldu bazen ki insanız. Ama benim için önemli olan şey maddi kaygılardan daha çok insanın hakikatidir. Ben her ideolojinin tadına baktım, her görüşün tadına baktım, hepsinin eleğinden geçtim. Ama en sonunda insan olduğumu fark ettim. Kürtlüğüm eleştirildi, ana dilim eleştirildi, eğitimciliğim eleştirildi, öğretmenliğim eleştirildi. Niye? Niye? Yani sebebi şu. Çünkü bazılarını rahatsız eden ifadelerde bulundum. Örneğin mülakat sistemini eleştirdim kendi adıma. Bana göre çok saçma bir sistem. Bunu eleştirdim. Hocam niye yapıyorsun? Siyaset yapıyor. Hayır, bu siyaset değil. Siyasetse evet en dibini yaparım. Kardeşim, Allah canımı alsın. Sadece 2-3 örnek vereyim size. Mülakatın geldiği yıllar için söyleyeyim size. Konuşmayı bile doğru dürüst beceremeyen, sınıfta soru sorarken heyecanlanan bir öğrencim 67 puandan 93'e çıkartıldı. Ve 85 puan alan kendi meslektaşının puanı düşürüldü. Puanı yükseltilen öğrenci gelip karşımda şunu söyledi. Hocam dedim, mülakat çok önemli bir şeydi, işte şöyle de insanların diksiyonu önemli, şu bu. Ya insanların diksiyonu önemli de insanların emeği hiç mi önemli değil? Sonradan öğrendim ki o kişinin annesi X partisinde il yönetiminde. Ve bunu söylerken de puanı kırılan arkadaşı yanında. Yani insan biraz haya eder, haya haya. Yani yüksek puan alan arkadaşın puanı kırılmış, atanamamış, sen atanmışsın. 4 ay sonra baklavanı alıp bizi ziyarete geliyorsun dershaneye. Antalya'dayım o zaman. Yanında da o atanamayan, hakkı elinden alınan, gasp edilen arkadaşın var. Yani sınıfta sürekli yan yana oldun. Onun yanında bunu söylüyorsun. İnsan utanır. Yani senin nasıl puan aldığını ben de biliyorum, senin o arkadaşın da biliyor yani. Şimdi ben bunu söylediğim için, bunu eleştirdiğim için insanlar bana o sen diyor sen şöyle misin böyle misin? Hayır, ben şöyle ya da böyle değilim. Ben insanım. Ben hakikati söylüyorum kardeşim yani. Şerefime, kitabıma, namusuma. Elizabeth, ich komme sofort.
Okay.
Şerefime, kitabıma <clears throat> şöyle söyleyeyim size.
İki öğrenci, birisinin isim vermek istemiyorum. Birisi 77 puan aldı, biri 73 puan aldı. 77 puan alan beden eğitimi öğretmenliği bölümünden arkadaşımız, öğrencimizin puanı düşürüldü. Diğeri 94'e çıkartıldı. Ben bunu eleştirdim diye insanlar bana tepki gösterdi. Kardeşim, bunun neyinden gocunuyorsun? Bir yere sırtını dayayan ya da beklentisi olan insanlar beni eleştirebilir. Eleştirsin. Zerre umurumda değil. Umurumda olsa zaten bu şekilde konuşmazdım. Benim hayatım dediğim gibi mücadeleyle geçti. Kardeşim, mülakatlarda haklarınız yeniliyor. Bazılarına fazla hak veriliyor. Onu geç. Onu geç ya. 500 binden fazla atanamayan öğretmen var ve hiç kimse sesini çıkartmıyor kardeşim. 500 bin öğretmen ne demek bu? Okullarda öğretmen açığı çok. Hiçbirinizin sesi çıkmıyor. Bazıları hatta takdir ediyor, alkış çalıyor. Alkış çalan zannediyor ki işte bir yerden kendisine yardım gelecek. Ben bunları söylediğim için eleştirildim. Kendi adıma söylüyorum, eleştirildim. Ya Kürdüm. Kürt olduğum için ne kendime gurur duyuyorum ne de kendimden utanıyorum. Ya Kürt olmak bir ayrıcalık değil. Türk olmak bir ayrıcalık değil. Ama benim ana dilimle ilgili ufak bir örnek verdiğim için linç yedim ben, linç. Aynı günde 200 insan takipten çıktı. Umurumda mı? Şu şekilde umurumda, açık söyleyeyim. Bu zihniyetin yaşıyor olması cidden beni rahatsız ediyor. Kürdüm ben ya. Vallahi billahi tillahi. Şuradan şuraya varmak nasip olmasın. Kürt olduğumu üniversitede okuduğumda eleştiren bir profesör soru çalmıştı. Aynı yıl soru çaldı ve 2 yıl sonra karşılaştık. Ve dönüp bana Warte bitte. Okay, ich komme sofort. Okay. Profesör ya beni eleştirdi. Kendisi soru çalmış ÖSYM'den. Açığa alındı. 2010 yılın, 2010 pardon 2004 müydü? 2003 yılında. Kardeşim bunun Kürtlükle, Türklükle, Araplıkla, Çerkezlikle alakası yok. İnsan olmakla alakası var. Ben sizler için üzülüyorum. Ben sizler için acı çekiyorum. Ben sizler için yoruluyorum ya, <laughs> yoruluyorum. Yoruluyorum dedim, bedensel değil, zihnen yoruluyorum. Bu çocuklar emek veriyor. Çoğunun çay içecek parası yok. Çoğunun kitap alacak parası yok. Çoğunun dersine kaydolacak durumu yok diyorum. Bunun için <laughs> mücadele ediyorum.
Ama yaranamadığımı hissediyorum. Bu umurumda mı? Bak burası da umurumda değil. 65 bin takipçim var. Bir kişi bile beni anlıyorsa benim için yeterli. Benim için yeterli. Bir kişinin bile anlaması yeterli. Ama bazen öyle eleştiriler, öyle yorumlar geliyor ki insan insan olduğundan nefret ediyor ya. Yani bakıyorsun yazmış, o döşemiş şu falan. Yavrum sen beni eleştirdiğinde yani kime şirin görünmeye çalışıyorsun? Kardeşim ben hakikati söylüyorum. Emeğiniz çalınıyor. Gençliğiniz gitmiş ya. Ben yıllarca derslerinize girdim. Yıllarca o masalarda dirseklerinizi çürüttüğünüzü gördüm ben. Ben kimseye şirin görmek istemedim. Ben yayın satmadım sizlere. Deneme sınavı satmadım sizlere. Ücretsiz eğitimler verdim sizlere. Bunları söylemek hoş değil ama bazılarının bilmesi lazım yani. Yani bakıyorsun okuma yazması bile doğru üst olmayan bazı eğitimci arkadaşlarım kalkıyor beni eleştiriyor. Eleştir de ama eleştirin bir dozu vardır ya. Yazmış bana işte sen eğitimcisin siyaset yapma. Kardeşim ben kendi adıma söylüyorum. Siyaset yapmıyorum. Hakikati söylüyorum. Hakikat eğer siyasetse ben en dibini yapıyorum. Yaparım da yani. Ayıptır ya. Ayıptır. Geçen gün bir video paylaşmışım. Bakıyorum altta ne yorumlar <laughs> gelmiş. Bazı yorumları siliyorum. Utandığım için siliyorum. Diyorum ki çünkü cevap versem kalp kıracağım yani. Ya ayıptır ayıp. Eğitimcisin sen. Bu işin sağı solu, arkası önü diye bir şey yok. Bu işin şu kısmı var kardeşim. Emeğinin karşılığını alıyor musun, almıyor musun? Birileri lüks yaşamlar sürüyorken sen sürünüyorsan kardeşim ben bunun için üzülüyorum. Nazım Hikmet'in dediği gibi akrep gibisin kardeşim, akrep. Akrep gibisin yani. Kardeş ben kendi adıma söyleyeyim. Benim yayınlarım internette halen dolaşıyor. Ücretsiz. Daha önce de söyledim. Deneme sınavı satmadım, kitap satmadım, yayın evleriyle anlaşmadım. Ya kusura bakmayın, bilgili bir hocayım da yani. Bunu kendimi övmek için söylemiyorum. Beni dinleyen, takip eden arkadaşlar bilirler yani. Ama bu bilgimi satmadım ben yani. Açık söylüyorum size. Sizleri kandırmadım. Eğitim koçluğu altında sizleri yani kakalamadım ben yani. Deneme sınavları satmadım size. Kendi yayınlarımı satmadım ben size.
Ben kendimce yoksul bir ailenin çocuğu olarak büyüdüm. Dedim ki bu çocuklar da yoksul. Bu çocukların emeği de çalınıyor dedim yani. Kardeş, ben isteseydim bunu istediğin şekilde anla, istediğim konuma gelirdim zaten. Ama zalimin sofrasından doyan zalimdir dedim ben. Ben zalimin sofrasına oturmak istemedim. Hiçbir zaman da oturmadım, oturmam da. Dedim ki kendi kendime, annem, babam, eşim, dostum benimle gurur duysun. Benim derdim buydu. Derdim halen bu. O yüzden yani biraz bir vicdanlı olun, birazcık merhametli olun. Ahmet Kaya'nın dediği gibi gururla bakıyorum dünyaya. Ben gururla bakıyorum dünyaya. Çünkü zalimin sofrasına oturup karnımı doyurmadım ben. Ben emeğimle, alın terimle karnımı doyurdum. Antalya'da Ali Uğur var. Dershane sahibi benim yani işverenim. Türk oğlu Türk ve hep şunu söyler. Salih, sen ayrı bir adamsın. Keşke herkes senin kadar bu ülkeyi sevse. Herkes senin gibi bu telaş çekse. Kardeşim, ben bu şekilde bakıyorum. Tamam, seversin sevmezsin. Ama kendi kişisel çıkarın için hakikatleri eleştirmeye hakkın yok senin. O yüzden fazla tutmayayım çünkü dışarıda arkadaşlar bekliyor. Tekrar söylüyorum size. Ahmet Kaya'nın Gururla Bakıyorum Dünyaya şiirini hepinize armağan ediyorum. Sevgiyle kalın.